Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le birlikte gizemli yerler videosuna devam ediyoruz.
Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Sorduğun için sağ ol.
Gel, Eren burayı biliyor. Video çekecektik. Sesler geldiği için çekemedik. Eren gel. Polis evinin üstüne.
Arkadaş bu çok yavaş bir şey. Kurtulayım şundan ha.
Arkadaşlar burası saklambaç oynarken ideal bir yer. Güzel bir yer. Böyle video Brookhaven'da roleplay yapmak için ideal bir yer değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hepiniz burayı da biliyorsunuz. Eren hadi gel.
Koş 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 koş, geliyorum geliyorum. Hatta dur, diğer taraftan gelmeye çalışacağım. Buradayım Yusuf, tut beni.
Ben olsaydım merdiven koyardım.
Ha. Doğru, niye aklıma gelmedi ki? Bir dakika, merdiven.
<laughs> Arkadaşlar burası deney
Merdiven nerede? Merdiven.
arkadaşlar burası deney alanı gibi bir yer. Baksanıza terk edilmiş bir yer. Her yer parçalanmış.
Bende merdiven yok. Koyamıyorum.
Arkadaşlar bu logodan tam 3 tane var. Burada var bir tane.
Ya gelemiyorum.
Şurada bir tane de silah var.
Arkadaş ben gidiyorum.
Alabiliyorum mu?
Geliyorum hemen.
XD odasına gitsen ben burayı gösteririm.
Yok, geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar burası bu kadardı.
Bekle beni, ben de göreceğim orayı.
Hadi bay. Bundan tam 4 tane var. Burada arkadaşlar videoyu izleyin. Tam düşecekken geri geldim var ya. Videoyu başa sarın.
Lan! Oğlum var mı öyle Spider-Man gibi duvarlarda gezmek?
Ha ha ha, ben geziyorum baksana.
Neyse Yusuf hadi ikinci şeyini girdim.
Hadi gel. XR odasına gidiyoruz.
X-ray.
XR işte.
Burada arkadaşlar daha fazla Brookhaven isterseniz lan yanlışlıkla şeye girdim ha. Kurtuldum son anda.
Arkadaşlar burası böyle bir yer.
Bakın.
Böyle yazı var burada. Ben pek İngilizce bilmediğim için Eren çevirebilir misin sen bunu?
Çevirmeye çalışıyorum. Bir bakayım. Report. Everyone sites those time.
Türkçe, Türkçe.
Ben de bilmiyorum.
İyi tamam.
Yani burası Brookhaven'daki en gizemli yerlerden.
Arkadaşlar burada mavi bir tuş var. Ona tıklayınca sizi buraya ışınlandırıyor. Burada bir tane daha bu logodan var.
İşin tuhaf kısmı şu. Buranın altlarında su yok. Yukarı zıplarsanız suya denk geliyor. Burada bakın.
Burada şey tarifler var bak.
Arkadaşlar.
90 bin işte bilmem ne.
Hadi hadi gel gel. Boş ver.
Şey diyor herhalde burada tarif. 900 bin adım kuzeye, sonra 135 adım bilmem ne yöne. Bu tarifleri saat 13'te yapacakmışız. Yani 8.13'te yapacakmışız.
Tamam hadi arkadaşlar oraya tıklayınca buraya geliyoruz. Böyle ses geliyor.
Işınlanma sesi çok güzel.
Evet.
Bakın bizi nereye ışınladı? Denize ışınladı. Hadi Yusuf, ikinci yerimize gidelim. Dronların olduğu yere.
Dronların olduğu yeri herkes biliyordur. Arkadaşlar şurası. Tamam gidelim. Ama gidelim.
Belki bilmeyenler vardı. Nereden biliyorsun? Çok bilmiş. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok bilmişin teki.
Hiç de değilim. Senden daha iyi oynuyorum bir kere bu oyunu. Her gün geliyorum oynuyorum.
İşte bu çok bilmişlik oluyor. Bu arada ikimizin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bindim ben drone'a. Gidiyorum yani.
Eren şu vampirli eve gideceğiz. Şu siyah eve, siyah. O benim evim. Şimdi arkadaşlar.
Şu tepedeki şu mu?
Ay, bak evet bu. Jump. Zıpla ondan sonra. Jump de.
3, 2, 1. Jump! Allah dur, ha tamam geldik.
Hı, tam bahçesine düştüm ben de.
Aç Yusuf kapıyı. Aç kapıyı. Bakın burada arkadaşlar gizemli duvarlar var.
Evet. Eren bir gel. Arkadaşlar dur rengini şu düzeltelim ya. Düzeltelim.
Beyaz olsun, beyaz.
Evet ben yaparım.
Beyaz.
Yaptım.
Yeee.
Arkadaşlar bakın burada buranın üstüne çıkabiliyoruz.
Nerenin üstüne?
Sen burayı sen ta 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 tam.
Ha.
Dur küçüleyim ben öyle anca çıkarız.
Yalnız arkadaşlar beni takip edenler bilir. Ben bu evde Şevval'le beraber şey çekmiştim. Granny videosu çekmiştim. Eğer Şevval'le de Brookhaven videoları isterseniz bol bol like atın ve abone olun.
Oo Eren.
Ne?
Ha ha çıktım. Baksana neredeyim.
Oradan mısın?
Eren bak. Ah düştüm. Eren sen şuraya gelsen, şuraya gel. Şuraya gel. Şuradaki tavana bak, tamam mı? Ben geleyim. Ben yapıyorum.
Yusuf neredesin ya?
Dur geliyorum. Bak oradaki tavana bak. Bırak.
Hangi tavana Yusuf? Hangi?
Bak düştüm.
Ha.
Arkadaşlar bu merdivenin içine girebiliyorsunuz. Eren. Bak. Şuraya bak.
Arkadaş o kadar küçüksün ki takip edemiyorum seni.
Ayakkabılarım. Eren bak şuradaki duvara bak. Ayakkabılarım gözüküyor mavi.
Evet gördüm. Nereden girdin oraya? Şuradan mı?
Ha, bak buradan da girebiliyorsun. Bak buradan da. Buradan da gir. Buradan girip ama küçülmen lazım. Burada bu hızlıca gelip buradan girip şu üstte o bir yere de çıkabiliyorsun.
Hı.
Garaja da çıkabiliyorsun. Neyse gel. Önemli olan burası değil.
Geldim. Ama ben göremedim.
Neyse boş.
Heh, tamam. Geldim.
Gördün mü?
Duvarların içinden geçilebiliyor.
Arkadaşlar burayı bilirsiniz bence. Eren gel. Şuraya gel. Gel yukarı çık.
Neredesin? Yukarı çıkıyor. Geldim.
Evet. İşte ta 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 tam. Eren karşıya geçsene sen. Bak seni korkuttum ha ha ha.
Wow.
Evet çok güzel değil mi burası?
Evet, buradan direkt tuvalete dalabiliyorsunuz. Eğer tövbe tövbe tuvalette birini gözlemek istiyorsanız kafanızı birazcık eğebilir ve tuvaletteki kişiyi görebilirsiniz.
Ve buraya girebiliyorsunuz. Eren en güzel yere geliyoruz. Gel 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 gel.
Neredesin?
Yatağın oraya gel.
Ha, burayı biliyorum.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Let's go!
Ahaha. Hadi git.
Hayır kötü büyücü. Beni sakın o çürük o.
Bakın arkadaşlar burada bir tane daha aynı logodan var değil mi Eren?
Evet. Şöyle kitap alabiliyoruz.
O tam da siyah çıktı kitap.
Ben tıklıyorum, gelmiyor bana kitap.
Neyse. Olsun boş ver. Hadi gel. Burası da önemli değil. Pek. Arkadaşlar şu duvarların içine girebiliyorsunuz.
Evet.
Aa, daha demin
Sonra bu giysi dolabının içine girebiliyorsunuz.
evet, şuraya girebiliyorsunuz.
Sonra şu merdivenlerin altına girebiliyorsunuz. Yani bu ev tamamen yani duvarların içinden geçebilmek amacıyla yapılmış.
Eren ben neredeyim bil.
Burada mı? Burada mı? Neredesin?
Arkadaşlar Eren nerede olduğumu bilmiyor. Neyse gel gel gidelim.
Hadi gel Yusuf, sıradaki yerimizi gösterelim. Hadi bugünün son yerini gösterelim.
Eren sen de ev al. Gel sen de ev alacaksın.
Ne? Ben mi ev alacağım?
Dur sen ev almayacaksın. Neyse videoyu bitirelim. En iyisi. Dur. Gel.
Bir tane daha yer yok mu?
Hatırladığım kadar yok. Yok pek hatırlamıyorum.
Tamam. Daha sonra biz araştırırız yine arkadaşlar. 3. bölümünü çekmeye uğraşırız. Hadi gel.
O tam da şeyin çöpünün içine düştüm Eren.
Hadi gel çöpte bitirelim videoyu. Gel çöpte bitirelim.
Gel yanıma.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum atmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.